Bir yazı tura, bükelim tüm kolları. Koy koy yeni bir kat, onu da geçeyim iyi bir fark. Zoruna gidenin dili kurak, kapalı kapıya çeneni tak. Boş ver geri topla, verdiğin değerin dili olsa. Kalbimi vurmuş gidiyorsan, acı diliyorsan ve de biliyorsan. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok olayım.
Merhaba sevgili çocuklar. Bu hafta üçüncü haftamız ve üçüncü koreografiyle karşınızdayız. Bu hafta Türkçe bir hip hop şarkıya koreografi hazırladım sizlere. Ee, Enes Batur'un şarkısı. Şarkıyı birlikte az sonra işleyeceğiz. Koreografi biraz daha zor olacak geçen haftaya göre. Ee, yalnız şöyle bir şey var. Başlamadan önce ne yapıyoruz? Belediye Başkanımız Hakan Bahadır'a çok teşekkür ediyoruz bizi sizlerle buluşturduğu için. Kendisine de bir el sallıyoruz tekrar. Evet, şimdi şarkı girdiği zaman girdiği yerde boş bir bölüm var. Yani ilk girdiği yerde boş. İstediğiniz gibi hareket edebilirsiniz. Serbestsiniz. Koreografi var ama koreografinin içerisinde bir serbestlik de var. Şimdi hemen figürlere geçelim. Vücut ağırlığım ortada. Sağ tarafa doğru birinci figürde alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu birinci figür ve birinci set. Devamında ellerimi omuzlarıma aldım. Sağ tarafa doğru. bir, iki, üç, dört. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört. Vücut ağırlığım eski yerine geldi. Birinci figüre geri geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Figürler sekiz sekiz gidiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İki part döndüm. Birinci ve ikinci figürü. Hemen devamında şarkının nakaratına geçiyorum. Birlikte slide yapıyoruz. Sağ ayağımla sağ tarafa doğru, sol kolum omuzumdan takip ediyor. bir, iki, bu üçüncü set. üç, dört. Sonra dördüncüde jump yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrarlayacağım. bir, iki, üç, dört, jump. beş, altı, yedi, sekiz. Sonra vücut ağırlığım ortada kaldı. Ellerimi birbirine yaklaştırdım. Avuç içlerim karşıya bakıyor. İçeriden dönüyor kollarım. Rol yapıyorum, elle döndürüyorum. Adım atarak yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, sekiz yaptım. Dördüncü figürde öne doğru gidiyorum. bir, iki, üç, dört. Sonra set başa dönüyor. Slide. bir, iki, üç, dört. Jump, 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 jump. bir, iki, üç, dört. Jump, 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 jump. Roll. Yapıyorum. Tekrar roll yaptım. Tekrar roll yapıyorum. Roll, öne yürüyorum. bir, iki, geri. üç, dört. Roll yaparken kolları çevirirken göğüs kafesinizde küçük küçük body roll yapabilirsiniz. Yani bum, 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 Bomba ileri giderken de omuzumu takip ediyorum. Geri, geri. Adım atmış olduğunuz yöne doğru omuzunuzla birlikte ayağınızı kullanabilirsiniz. Bittikten sonra tekrar başa döndü birinci parta. Başa dönmeden önce yalnız ne yapıyoruz? Bir freestyle var. Bir enstrümantal müzik var. Bu enstrümantal müzikte istediğiniz gibi freestyle yapabilirsiniz. Geçen hafta aldığınız adımlardan kullanabilirsiniz. dört sekizlik bir freestyle. Sonrasında şarkımız başa dönüyor. Hadi dönelim. Vücut ağırlığım ortada. Tekrar aynı partı dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İkinci harekete giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Nakarat geliyor. Birlikte nakaratı alalım. Slide. Slide, jump, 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 slide. Slide, jump, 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 roll. Hop, hop, üç, dört. Vücut ağırlığım solda kaldı. Aynı şekilde tekrar slide'a girdim. Slide, slide, jump, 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 slide, slide, jump. Şimdi roll geliyor. Şimdi sevgili çocuklar, iki partı aynı gittik. Şarkı nakarattan başladı. Nakarattan başladıktan sonra birinci bölüm bitti, ikinci bölüm bitti. İkinci nakarattan sonra figür değişecek. Figürün bağlantısını yapalım. İkinci nakarat, nakarattan sonra son figürden alıyorum birlikte. Rolden alıyorum. Hey, hey, son iki, hey. Öne doğru yürüyorum. Yürü, yürü, geri, geri. Vücut ağırlığınız burada kaldı. Buradan hemen hip hop'ta çok kullanılan, geçen hafta da size vermiş olduğum bir bir iki iki hareketine gireceğiz. Hazır. Burada vücut ağırlığım nerede kalmıştı? Vücut ağırlığım solda kaldı. Sağ boş. Sol elimi çekeceğim. bir, bir, iki, iki, bir, bir, iki, iki. Burada vücudunuzu yatırın üzerine. iki, iki. Tekrar rolden alalım, otursun hareket. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Öne. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bir, bir, iki, bir, bir, iki, iki, bir, bir, iki ve bir, bir, iki, iki. Burası iki, sekiz. iki, iki bitti. bir, bir, iki, iki bittikten sonra vücut ağırlığım solda kaldı ve sağ boş. Sağ tarafa doğru yürüyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar bir, iki, sekiz, üç, dört. Tekrar bu sefer sağdan giriyorum. bir, bir, iki, bir, bir, iki, iki, bir, bir, iki, son. bir, bir, iki, iki. Yürü, yürü, son kez yürü ve yürü. Merkeze geri geldim. Merkeze geri geldikten sonra tekrar Üçüncü part nakarat geliyor. Haydi beraber yapalım. Slide, slide, jump, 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 slide, slide, jump, jump, roll, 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 yürü. Hey, hey, hey. Tekrar. Slide, slide, jump, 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 slide, slide, jump, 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 roll, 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 roll ve öne, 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 öne ve tekrar freestyle ile bitiriyoruz. Bugün bu hafta, bugünkü koreografimiz, bu haftaki koreografimizin özelliği şu arkadaşlar. Bir, peş peşe çok komplike hareketler var. Çok kendini tekrarlayan hareketleri biraz daha azalttık bu hafta. Biraz daha zor bir seviye. İki, kendiniz olma imkanınız var. Yani siz müziğin o size ayırdığımız yerlerinde kendiniz olun. İçinizden ne geliyorsa yapın. Hop. Zıplayın, eğlenin, ne istiyorsanız yapın. Koreografiyi kendinizle bütünleştirin. İstediğimiz bu. Dedik ve ne diyoruz bir de? Bizde kalın, dansta kalın.
Her yer kural, yıkın duvarları, uğra yanıma uğra, bir yazı tura, bükelim tüm kolları.
Hazır! Şimdi!
Koy koy yeni bir kart, onu da geçeyim bir fark.
Hey!
Zoruna gidenin dili kurak, kapalı kapıya çeneni tak. Boş ver, geri topla, verdiğin değerin dili olsa, kalbimi vurmuş gidiyorsa, acı diliyorsan, edebiliyorsan. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, yine ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, yine ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
Burası serbest, başla! Hey!
Susar, herkes susar, her yer kural, yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra, bir yazı tura, bükelim tüm kolları.
Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi.
Koy baba gitsin kurallar, zorlama kadere trip atma, trip atma, trip atma. Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi. Koy baba gitsin kurallar, zorlama kadere trip atma, trip atma, trip atma. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun agalara.
One more.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun agalara.
Wow. Evet sevgili arkadaşlar, bu hafta birlikte hareket ettik, dans ettik. Ne yapacaksınız? Sevdiğiniz, istediğiniz şarkılar varsa Bahçelievler Belediyesi Instagram hesabına ve YouTube kanalındaki videonun altına sevdiğiniz parçaları yazın ve belediyemize hashtagleyin. Biz de size o şarkılara koreografi hazırlayalım. Hep beraber eğlenelim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.